Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Quram, hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Katarina oynuyoruz. Yani Ekko videosu çektik, Galio videosu çektik. Dedim araya hemen Kata'yı sıkıştırayım abi, çünkü özlemişsinizdir. Yani buralara kadar Kata oynayarak çıktık sonuçta. Ee, gördüğünüz gibi Challenger Arena'dayız, Kata oynuyoruz. Top ellimiz hala devam ediyor. Şu an yirmi beş civarı bir şeyim, o civarlarda dolanıyor. Ee, Viego ve Shen'i görüyorum takımımızda. Preler. Aynı şekilde Ezreal ve Karma'mız var. Onlar da pre. Tek başıma girmişim. Yani Challenger'a kadar zaten solo queue bir şekilde kastım arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Bundan sonra da öyle devam edecek. Duo, trio girmiyorum. Ee, gördüğüm kadarıyla karşıda Shyvana, Morgana, Lucian, Nami, Yone. Abi Yone ne alaka tapta? Adamların kendi tercihi ama bence çok yanlış bir seçim. Yani Yone tapta oynanmaz abi. Ormanda da aynı şekilde oynanmaz. Mid'de oynarsan oynarsın o şampiyonu. Hemen maçımıza geçmeden rünümüz ve build'imiz ekrana gelsin abi. İsteyenler kopyalayıp kullanabilirler. Şimdi güzelce maçımıza geçelim. Karşımızda Morgana var. Challenger Elo'dayız. Yani şu an güzel gidiyoruz. Bakalım sezonu nasıl tamamlayacağız. Ben de merak içindeyim. Arkadaşlar bu arada sezonun bitmesine ne kadar kaldı derseniz son yirmi beş gün civarı bir şey var.
Sabırsızlanıyorum.
Sezonumuz da bitecek. Yeni sezonda bakalım ne olacağız. Bu arada atılan rankları biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Atıyorum e, nasıl oluyor?
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Challenger'ı Zümrüt bire atıyor. İmparator'u direkt Elmas dörde atıyor. İşte Grandmaster'ı Zümrüt ikiye atıyor. Master'ı Zümrüt üçe atıyor. Aynen öyle. Elmas'ı da Zümrüt dörde atıyor. Bu şekilde başlıyor. Ee, Morgana'ya karşı oynayacağız abi.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Zaten neden anlamadım ama Grandmaster Elo'da arkadaşlar mid sürekli Morgana geliyor. Ben de anlamadım neden olduğunu. Adamlar Morgana'yı seviyor harbiden. Evet, garip bir Q denemesi geldi.
Ne o? Yoksa korktun mu?
Orada bizim totemimizi kırıyor.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Onu da kaçırdık. Nami'nin canı az. Karmamız zaten canı çok az. Orada bir kill çıkacak ama. Evet, Yone kesti. <laughs> Kanka. Ciddi misin sen ya? Shen var adamın altında, Yone'ye ölüyor.
Hedefe doğru.
Shen ne kadar agresif yapıyor olabilirsin ki? Neyse, bir şey demeyeceğim. Morgana kayıp şu an. Beraber Yampri'yi aldılar. Shyvana ile beraber. Hadi vuralım. Yani Morgana'ya karşı zaten çok çok e, şey oynayamayız.
Dans edelim.
Agresif oynayamayız. Ama hakkını vereceğiz Morgana'nın. Maç sonu yine bakacağız kaç kat diff atacağımıza.
bir sıfır başladık.
Hedefe doğru.
Karma'nın canı bu arada bir saattir az.
Keyifle.
Adam hala daha base almadı. Yani bu da şeyden kaynaklanıyor arkadaşlar. Adam Challenger. Normalde o kadar az canınız kalsa direkt base alırsınız. Hemen ulti açtı bu da ya. Kanka bir dur.
Aptallar tereddüt eder.
Ananı ya oğlum, yanlışlıkla flash attım. Minyonlara şey atacaktım. E atacaktım, yanlışlıkla flash attım sağa doğru. İptal etmeye götürdüm aslında da edemedim. Saçma bir ultiydi bu arada. Rahatlıkla çıkardım oradan ama. Neyse.
Noxus kan istiyor.
Avans olsun kanka sana. Hadi bak bu iyiliğimi de yaptım. Aha kaç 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 kaç. Oğlum hayırdır lan. Gelmişsiniz buraya. Yani bunları oynamamak daha mantıklı. Şu an bir base almam gerekiyor artık benim.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Böyle. Abi şaşırtın onu. Gördüğünüz gibi base almayacaksınız ama böyle kuduracak adam, anladınız mı? Ya neden kesemiyorum bunu falan diyecek. Biraz beyniyle oynayacağız.
Seçimimi yap.
O da base aldı. Hemen gidelim. Durum bir bir. Bu açıdan güzel. Fazla kill çıkmaması da güzel. Abi Viego'nun şeyini gördünüz mü, E'sini? Dümdüz attı öyle.
Ne o? Yoksa korktun mu?
Bir duvara falan atar insan onu. Ama kestiler, güzel oldu. Ama Shyvana orada. Ben de gidiyorum. O Shyvana'dan bana da biraz bir şeyler düşer mi diyeceğim. Kanka asist bile düşmedi.
Keyifle.
Yani ben neden geldim buraya diye şu an kendimi sorguluyorum abi.
Seçimimi yap.
Bak Morgana ne yapıyor? Morgana da buraya geliyor. Ne alaka? Morgana'nın işi bitti abi. Bak kaçıncı S S'imi atıyorum kanka. Artık çıkman gerekiyor. Aynen, Morgana oradaki totemi kırsın, oyalansın orada.
Hedefe doğru.
Güzel. Güzel. Bunları da kaçırmadık.
Katliam başlasın artık.
Ha, minyonları kaçırsaydık sıkıntıydı. Böyle. Zaten asist alamadık orada. Yani gank gittik. Gank gitmemiz bize eksi olarak yazıldı şu an. İki tane minyon kaybettik. Gank gitmesem daha iyiydi. Morgana şu an gold öne geçti. Kanka vallahi S S atıyorum ama çıkacak mısınız? Çıkmayacak mısınız? Baksana kanka, ben S S'i neden atıyorum ki ya? Bak düştü kanka karma.
Dans edelim.
Çok iyi. Shyvana da burada. Yani Shyvana olmasa oynayacağım abi.
Sadece aptallar tereddüt eder.
En azından bir iki kill çıkartacağım ama Shyvana da burada. O da arkadan dolanıyor da. Adam hala dive peşinde anasını satayım. Ulti attı.
Abi ne yapıyorsunuz kanka? dört kişisiniz. Hepiniz kule altı safe ya. Ne alaka?
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Bir çıkın oynayalım. Shyvana asla ejder alamaz bu arada arkadaşlar. Yani buradaki ejder fight'ında kazanma şansları yok yani. Sen base atma kanka. Abi ben de böyle bir adamım işte, attırmam öyle base'e. Adamın Shyvana geldi sandım. Ejderi Shyvana sandım.
Sabırsızlanıyorum.
Abi Viego ne yapıyor kanka? Ne zaman oynar sence şeye?
Katliam başladı dans edin.
Ejder'i ne zaman oynar? Bak Shyvana hala orada. Ejder'e girdim mi girmedim mi diye bakıyor sana. Ha, oyna artık kanka. Bak bak hala oynamıyor.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Neyi bekliyorsun kanka? Ezreal şey Lucian falan base atıp bir daha gelsin diye mi bekliyorsun? Adamların canı fulleniyor. Bir daha geliyorlar o zaman. Bak ne yapıyor? Hala daha Blue'suna başlıyor.
Dans edelim.
İnanılmaz ya. Gerçekten İnanılmaz.
Seçimimi yaptım.
Ne diyeyim lan sana? Başla hadi, tamam ben de vuracağım.
Odaklan.
Öyle.
Son istiyor.
Zaten vursak eriteceğiz yani. Viego inatla bizi şey yapıyor, bekliyor. Baksana Lucian, Morgana hiçbiri zaten gelmedi. Buralı bile olmadılar. Tek başına rahatlıkla kesebileceği bir şeydi. Morgana aşağıya iniyor kanka.
Sadece aptallar hareket eder.
O adamdan uzaklaş sen. O adam seni bekliyor şu an.
Ne o? Yoksa korktun mu?
Yapma be. Geldim geldim. Bedava kill. Severiz abi. Hop. Nereye gidiyorsun kanka? Geldim sana. <laughs> Yani bir daha dönecek ama bir daha dönesiye kadar ben giderim daha iyi.
Sabırsızlanıyorum.
Adam zaten bir daha dönüşte hasar atıyor ya bir de.
Zevk.
Yone'nin o şeyi sıkıntı. E'yle gidiyor böyle, tamam diyor. Ben, ben burada bekleyeyim Yone'yi, gelince keserim diyorsunuz. Sonra adam bir geliyor böyle ultiyle multiyle garip bir şekilde e, işte Q'suz şey oluyor. Stackleniyor.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil av.
Uçarak dönerek geliyor. Ben burayı bayağı açtım bu arada. Shen buraya gelmese bile olurdu. Yani ultin varsa keşke yukarı gitseydin direkt. Burayı bayağı hallettim ben.
Hedefe doğru.
Evet. beş beş oldu. Güzel maç gidiyor. Eşit gidiyor bu arada. Morgana bir sıfır iki oynuyor. Ama sırtımızda taşıyacağız bu takımı. Nami burada.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Ezreal da burada. Adamlar ilk kuleyi açınca mid'e geldi ama ee, adamların şeyi geliyor. Desteği geliyor. A D carry'si yukarıda kalıyor. O kuleyi almak istiyor.
Neden?
Yone'yi tekrar bunlar kesti abi.
Çünkü yapabiliyorum.
Yone'yi keserseniz güzel olur. Şu Morgana'yı bir dive'lamamız lazım artık.
Ne o?
Adam hiç ölmedi. Ben de hiç ölmedim. İkimizden birinin artık ölmesi gerekiyor bence Morgana. Sen ne düşünüyorsun kanka bu konu hakkında? Shyvana'ya bak Shyvana'ya. Nasıl bekliyorum bak. Hepsine vurdum. Abi çok büyük oluyorlar.
Yoksa olmuyorlar mı? Evet, Ezreal Karma'ya galiba şey yapıyor abi. Oo, hem Karma hem Shen ölmüş. Nasıl verdiniz lan orayı? Zaten Morgana ile Shyvana burada.
Sabırsız.
Yone de base'de. Adamlar iki ve üç şey vermişler. Fight vermişler. Oha. Lan beni sal. Tamam. Morgana öldü. Abi yenilmezliklerim başladı işte burada. Çık kanka, o ikimizi de yok eder. Kule altı bile keser o bizi.
Sadece aptallar tereddüt.
Oo helal lan. Ne kadar çok damage çıktı senden öyle. Adamın ultisi varmış.
Keyifle.
Elinde bekletiyormuş. Şurayı açalım tekrar. Abi şimdi ben bir sıfır iki oldum. Şimdi Morgana düşünsün gerisine. Yani ben Morgana gibi öyle safe de oynamam diyecektim.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Gelme kanka. Aynen öyle. Ben Morgana gibi safe de oynamam arkadaşlar. Yani içinden geçerim buranın. Bey hem adamı baitle bak, öldü kanka. Öldün, arkana bak, arkana Viego geliyor arkana. Alo.
Dostlarım yakın tutar, düşmanlarım geri.
Gel bakayım buraya. <laughs> Abi gördünüz mü? Güzel. iki sıfır iki oldum. Aha, oo, çok tehlikeli.
Eşim yok.
Kanka senin Lucian'ın gideli çok oldu ama bence gelme buraya.
Katliam başlasın artık.
Ee, iki sıfır olduk. Artı parçalanmış kraliçenin tacını da bitirdik.
Sabırsızlanıyorum.
Burayı ittikçe itiyorum bu arada. Şu canlı hemen şurayı da iteyim. Shyvana buralarda bir yerde ama bana gelesiye çıkarım. Evet. Şu an büyük ihtimal o şeyi aldı. Gromp'unu aldı. Aynen öyle. Bakın Gromp'unu aldıktan sonra da Wave'i almaya geldi. E, Yone yukarıda. Yone ile Shen güzel inatlaşarak maç geçiriyorlar. Abi adama baksana ta nereden uzuyor. Ben nasıl gideyim arkaya şimdi? Abi bunları oynamam lazım.
Hedefe doğru.
Şöyle.
Kırın abi totemleri.
İstiyor.
Yone burada. Kanka ben şunu çalabilir miyim? Ha çok güzel lan, ben çaldım. Abi sağ ol kanka, benim için yardım ettiğin için vesaire. Şunları da alayım mı lan?
Sadece aptallar tereddüt eder.
Yok. Ben aldırmayacağım onu bana. Sen bana sinirlendin. Gel buraya. Oo arkadaşlar. Yani Shen çok sağ ol kanka. Ee, yani adam gittikten sonra içime girmeseydin ne olurdu Allah bilir. Evet, Shen ne yapıyor? Sapık Shen. Yone'nin canı az bu arada.
Neden?
Ama kim oynayacak?
Çünkü yapabiliyorum.
Shen mi oynayacak? Oo, Viego oynadı. Evet abi. Yone'nin az canını değerlendirdi. Yani Yone o canla doğaçlaması lazım orada derken burada neler oluyor abi? Ben buraya girmeyi düşünüyordum ama ben gelesiye kadar Ezreal düştü. Arka taraftan evet bizimkiler geldi. Tamam buraya bakın nasıl win olacak. No, hop, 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 hop. Geldim geldim oraya da iki iki üç düşüm var, üç düşüm var. üç üç. Lan ne, nereye gitti? Gel buraya, gel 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 gel. Gel lan gel. Öldün kanka, öldün öldün öldün.
Katliam başlasın.
Hop. Çok güzel be. Çok güzel be.
üçte üçümü aldım. Yani adam çok uğraştırdı.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Neredeyse base'e girecekti. üçte üçümü vermemek için. Ama aldık. Adamın hem flash'ı hem osu hem busu gitti. Hem de üçte üçü aldık.
Zevkle.
Güzel oldu. Şurayı itelim şöyle. Hala hiç ölmedim. Bu da muhtemelen şey videolardan biri olacak.
Seçimimi yap.
Ölürsem video biter abi. Hadi bundan sonra böyle devam ediyoruz. Ölürsem video biter videosu. beş sıfır ikiyiz. Gayet güzel. Yani arkadaşlar bir zamandan sonra tempoyu koruduğunuzda Katarina ile ölmüyorsunuz.
Dans edelim.
Bu böyle abi. Yani o şeyi e, tempoya ayak uyduruyorsunuz ya.
Sabırsızlanıyorum.
Ölmüyorsunuz ya. Nerede öleceğinizi biliyorsunuz çünkü karakteriniz, elinizdeki gücü biliyorsunuz. Ve şöyle bir şey var. Karakteriniz çok güçlü abi. Bak Shen'e bak şimdi kanka. Arkanda Shen var. Selamun aleyküm. O Shen seni keser. Bana mı geldi? Ne o da güzel. <laughs> Abi bana geldi, direkt ulti açtım. Çünkü canımın az olduğunu biliyor. Diyor ki gitmeden belki şu katı katayı falan diyor ama yok abi. Öyle beni kesip üstünden bin gold falan alamazsın.
Hedefe doğru.
Abi bunlar hayvan gibi baron girmiş. Ama yavaş kaldılar. Yani burayı dağıtacağım şimdi. Dağıtmamam için bir sebep yok. Oynayalım. Şöyle geldim, attım flash'ımı. Hop ikide iki geldi. üçte üçümü alayım alayım alayım. üçte üç, dörtte dördümü kal. Lan dörtte dördümü yediler be. yedi kanka. Ezreal yedi. Ezreal dörtte dördümü yedi. Yazık oldu. Ama nasıl kanka? Hem baron bizde kaldı bak. Yani ne diyeyim ki? Hem baron bende hem üçte üçümü aldım.
Ne ben yapabilirim.
Yani dörtte dört aslında ama bir şey demek istemiyorum ona. Karşı takımda herkes ölü. Yani bu maç bitti bence şu an. Takımda yirmi kill var.
Dans edelim.
yirmiye dokuz. Normalde beş beşti en son baktığımda. Şimdi yirmiye dokuz olmuş. Ve on iki kill'de biz varız.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Gayet güzel. Totemleri kıralım. Yone aşağıda. dokuz sıfır üç. Şöyle alalım burayı.
Sabırsızlanıyorum.
Zaten baronumuz var. Bizimkiler ittiriyor kanka. Baksana deli gibi itiyorlar. Yani biz dalacağımız yerde dalıyoruz. Ee, en akıllısını, en mantıklısını biz yapıyoruz. Sürekli fight'e gerek yok zaten. Aram değil bu arkadaşlar.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Ne oluyor? Bak burayı fightlayabilirim işte. Bizimki ölmeden şöyle bir kurtarsam onu. Geldim geldim geldim. Öldün sen, öldün. Tamam. Sen de öleceksin. Abi bir daha dönmeyecektin bana. ikide ikimi aldım yine tertemiz abi. Gördünüz mü? Yani fight'a en son dahil olan kişi benim. Ama en çok kill alan kişi de benim. Aynı şekilde. Bizim adamı öldürmedik bu arada. Onlar da var. Bizim adam ölecekti yoksa ben orada olmasam daha üstüne oynayacaklardı. Evet, Yone var burada. Yone'yi de alırız. Ah lan. Alamadık. Neyse abi, o zaman M V P'mi alırım. Teselli olur bana değil mi? Vereceksin M V P.
Hadi bakalım. Şu, bu ne lan? M V P ekranı gelmedi. He tamam sonra.
Neden?
Tamam lan tamam, unutmuşum.
Çünkü yapabiliyorum.
M V P olduk. Yani hiç ölmedik. Bir zahmet olalım. Bir an dedim M V P vermedi bana. Ama M V P'yi göstermesi lazım zaten. Ee, gördüğünüz gibi hasarlar şu şekilde iki K, iki K demişim. iki katı hasar vurmuşuz Morgana'nın. Ürünü ve build'imi zaten gösterdim maçın başında. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz ve bu video gibi daha çok video çekmemi istiyorsanız, daha çok Katarina oynamamı istiyorsanız bir like atarsanız çok güzel olur. Benim için gerçekten küçük bir kanal olduğum için tüm desteklerinize, yorumunuza, like'ınıza, her şeyinize çok ihtiyacım var arkadaşlar. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.